Öncelikle hoş geldiniz. Emeklilerin bugüne kadar bütün var olan hakları ellerinden bir bir alındı. Şimdi biz burada sefaleti protesto etmek amacıyla Nihat arkadaşımız basın açıklamasını okuyacak. Teşekkür ediyoruz.
Yeni zamlarla artık yarım altın bile etmiyor emekli maaşı. Yani o kadar kötüyüz.
Gram diyeceksin ya, yarım değil.
Yarım, yani yarım altın etmiyor.
Verilen zam gram altın etmiyor.
Yoksulluğun mimarlarından ve TÜİK yalanlarından hesap soracağız. Sadaka değil, insanca yaşam hakkımızı istiyoruz. 2026 yılının başında ülkemiz tarihinin en büyük yoksullaşma operasyonlarından biriyle daha karşı karşıyayız. Siyasi iktidar sermayenin karlarını korumak ve bütçe açıklarını emekçinin sırtından finanse etmek adına kurguladığı kemer sıkma politikasını tam gaz sürdürmektedir. Önce asgari ücretliye dayatılan sefalet ücreti, şimdi de emeklilerin ve kamu emekçilerinin boğazına sarılan bir ilmeğe dönüşmüştür. Bugün burada sadece rakamları konuşmak için değil, yoksulluğumuzun mimarı olan siyasal iktidardan ve bu yoksulluğa bilimsel veri kılıfıyla meşrulaştıran TÜİK'ten, diğer bir adıyla Tayyip'i üzmeyen İstatistik Kurumu'ndan hesap sormak için toplanmış bulunuyoruz. Bizler bu ülkenin fabrikalarında, tarlalarında, dersliklerinde ve atölyelerinde ömür tüketmiş, değer üretmiş, bugün ise bütçeye yük olarak görülen milyonlarız. Ancak bilinmelidir ki artık bıçak kemiği delip geçmiştir. Karşımızdaki tablo basit bir geçim sıkıntısı değil, planlı ve programlı bir sosyal cinayet girişimidir. Hükümetin uyguladığı ekonomi politikaları enflasyonu düşürmek adı altında talebi kısmayı, yani halkın alım gücünü yok etmeyi hedeflemektedir. Bu politikanın en savunmasız kurbanları ise örgütsüz bırakılmaya çalışılan emeklilerdir. Elimizdeki veriler ve 2025 yılının ikinci yarısındaki ekonomik göstergeler 2026 Ocak ayında emeklileri bekleyen karanlık tabloyu netleştirmektedir. Öngörülerimiz ve sahadaki gerçekler göstermektedir ki iktidar resmi enflasyon rakamları dışında emekliye ve memura zırnık koklatmama niyetindedir. Enflasyonla mücadele adı altında yürütülen süreç aslında emekçiyle mücadele sürecidir. Sermaye değil, emekçiye bütçe.
Sermaye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Dostlar, Konfederasyonumuz DİSK'in Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan raporlar önümüze konulacak olan zam oranlarının bir artış değil, bir erime olduğunu kanıtlamaktadır. 2025 yılı son 6 aylık resmi enflasyonun %12 civarında açıklanacağı varsayımıyla karşı karşıya kalacağımız tablo şöyledir. Ocak 2026'da işçi ve Bağkur emeklilerine reva görülen artış oranı sadece %12 olacaktır. Çarşıda pazar fiyatlarının %50, kiranın %100 arttığı bir ortamda %12'lik artış reel gelirde devasa bir kayıp demektir. Toplu sözleşme tiyatrosu ve enflasyon farkı hesaplamaları sonucunda memur ve memur emeklilerinin alacağı toplam zam oranı yaklaşık %18,4 olacaktır. Bu oran geçmiş kayıpları telafi etmekten uzak olduğu gibi gelecek 6 ayın enflasyonu karşısında daha ilk aydan eriyip gidecektir. Hükümetin sözde bir yasal düzenleme lütfetmesi durumunda dahi en düşük emekli aylığının yaklaşık 18.900 TL seviyesine çıkarılması planlanmaktadır. Açlık sınırının 30.000 TL'yi zorladığı bir dönemde 18.900 TL'lik bir aylık değil, bir ölüm harçlığıdır. Tüm bu hesaplamalar ışığında Türkiye'deki ortalama emekli aylığının 23.500 TL civarında kalacağı öngörülmektedir. Bu rakam yoksulluk sınırının üçte birine bile denk gelmemektedir. Buradan tüm kamuoyunu uyarıyoruz. Büyük bir halk gaspıyla karşı karşıyayız. Kök aylık adı altında verilen ucube sistem yüzünden yaklaşık 4 milyon emekli arkadaşımız Ocak 2026'da yapılacak oransal zamlardan tek bir kuruş bile faydalanamama tehlikesiyle, yani sıfır zam gerçeğiyle yüz yüzedir. Eğer emeklinin kök aylığı yapılan %12'lik artışa rağmen hazine destekli en düşük emekli aylığı sınırının altında kalırsa bu emeklilerin eline geçen para da hiçbir artış olmayacaktır. Devletin kasasından çıkan para aynı kalacak, emeklinin cebine giren para aynı kalacak. Ancak televizyonlarda emekliye zam yaptık naraları atılacaktır. Bu açıkça halkı kandırmaktır. Bu açıkça hırsızlıktır. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Dostlar, yoksulluğumuzun teknik sorumlusu siyasi iktidarsa uygulayıcı ve tetikçisi TÜİK'tir.
Türkiye İstatistik Kurumu açıkladığı her veriyle emeklinin sofrasındaki ekmeği küçültmektedir. TÜİK'in marketi nerededir? TÜİK kirasını ödediği ev hangi semttedir? TÜİK yöneticileri hangi faturaları ödemektedir? Bizim yaşadığımız enflasyon ile TÜİK'in açıkladığı enflasyon arasındaki dağlar kadar fark vardır. TÜİK pimpon topu ve plastik leğen fiyatlarını baz alarak enflasyon hesaplarken emekli peynir, zeytin, süt, doğalgaz ve kira fiyatları altında ezilmektedir. Resmi enflasyonun sokak gerçeğiyle uzaktan yakından ilgisi yoktur. TÜİK'in verilerine göre yapılan maaş ve aylık zamları aslında reel gelirlerin düşürülmesi operasyonudur. Bizler bu kurumun başkanından ve verileri manipüle eden her bir bürokratından gasp ettikleri hakkımız için hukuk önünde ve tarih önünde hesap soracağız. Sadaka ekonomisini reddediyoruz. İktidar temsilcileri her zam dönemi öncesinde çıkıp emeklimizi enflasyona ezdirmedik, bütçe imkanlarını zorluyoruz gibi hamasi tutuklar atmaktadır. Bu masallara karnımız toktur. İktidar temsilcileri her zam dönemi öncesinde çıkıp emeklimizi enflasyona ezdirmedik, bütçe imkanını zorluyoruz gibi hamasi atmaktadır. Bu masallara karnımız toktur, pardon. Emekli aylığı devletin verdiği bir lütuf, bir hibe, bir sosyal yardım veya sadaka değildir. Emekli aylığı yıllarca peşin ödenmiş primlerin, dökülmüş alın terinin ve yaratılmış artı değerin karşılığıdır. Bugün bize kaynak yok diyenler kur korumalı mevduat ile zenginlere, vergi aflarıyla holdinglere, geçiş garantili projelerle müteahhitlere ve faiz lobilerine milyarlarca lirayı bir gecede aktarabilmektedirler. Sorun kaynak sorunu değil, tercih sorunudur. İktidar tercihini sermayeden yana kullanmakta, faturayı ise emekçiye ve emekliye kesmektedir. Taleplerimiz net ve tartışmasızdır. Devrimci Emekler Sendikası olarak sefalet senaryolarını yırtıp atmak için aşağıdaki taleplerimizi derhal hayata geçirmesini istiyoruz. TÜİK'in sahte verileri değil, bağımsız kuruluşların açıkladığı gerçek enflasyon verileri ve sendikaların hesapladığı yaşam maliyeti dikkate alınmalıdır. Resmi enflasyonun üzerine ekonomik büyümeden gelen refah payı mutlaka eklenmelidir. En düşük emekli aylığı uygulaması asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde yasal güvenceye alınmalıdır. 18.900 TL gibi komik rakamlar değil, insan onuruna yaraşır bir taban aylık belirlenmelidir.
Emekliler arasında ayrımcılık yaratan, milyonları sıfır zamla mahkum eden kök aylık uygulaması derhal kaldırılmalıdır. Tüm emekli aylıklarına seyyanen zam yapılarak taban aylık asgari ücret seviyesine yükseltilmeli, ardından oransal artış uygulanmalıdır. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Aynı süre çalışmış, aynı primi ödemiş emekliler arasındaki aylık uçurumunu giderecek intibak yasası derhal çıkarılmalıdır. Çıraklık sigortası primi esas sayılmalı, bir gün için 17 yıl çalışma haksızlığı ortadan kaldırılmalı, kademeli emeklilik sistemi uygulanmalıdır. Sağlıkta katkı paylarının kaldırılması, zaten kuşa dönen aylıklarımızdan kesilen muayene, ilaç ve reçete katılım payları iptal edilmelidir. Sağlık emekli için ücretsiz ve erişilebilir olmalıdır. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun yeniden gözden geçirilmesi, aylık bağlama oranı, güncelleme katsayısı, aylıkların alt sınırı ve aylıkların hesaplanma yönteminin 1999 yılı öncesi gibi uygulanmalıdır. Emeklilerin toplu sözleşme masasında temsil edilmesinin önündeki engeller kaldırılmalı, emekli sendikaları muhatap alınmalıdır. Bugün buradan Türkiye'nin dört bir yanındaki 17 milyon emekliye sesleniyoruz. Kaderimiz iktidarın iki dudağı arasından çıkacak müjde görünümlü sefalet oranlarına bağlı değildir. Bizi yok sayanları biz de yok sayacağız. Bizi açlığa mahkum edenlere sandıkta ve sokakta gereken cevabı vereceğiz. Ocak 2026'da cebimize girecek olan para kiramıza bile yetmiyorsa, torunumuza harçlık veremiyorsak, pazara akşam saatlerinde çıkıp çürük sebze toplarsak bunun sorumlusu bellidir. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Devrimci Emekliler Sendikası olarak ilan ediyoruz. TÜİK'in yalanlarına teslim olmayacağız. Sadaka kültürünü kabul etmeyeceğiz. Hakkımız olan alana kadar alanlarda, meydanlarda ve her türlü hukuki zeminde mücadelemizi büyüteceğiz. Yılgınlık yok, direniş var. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Yaşasın Devrimci Emekliler Sendikası.
Direniş var.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok.
Direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne,
direne kazanacağız.
Dev Emekli Sen Merkez Yönetim Kurulu.
Değerli dostlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya saldırmasını kınıyoruz. Bir iki cümle burada söylemek durumundayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya saldırısı, kan dökmeye devam etmesi emperyalizm vahşiliğinin kanıtıdır. Ayakta kalmak için bütün dünya halkları üzerine insanlık dışı saldırısı ve saldırının daha da süreceği tam bir vahşettir. Dünyanın gözünün önünde halkı tarafından seçilmiş bir devlet başkanını kaçırmak, ülkeye savaş açmak, uluslararası hukuk kurallarının skandal ihlalidir. Tek derdi Venezuela'da bulunan yeraltı kaynaklarıdır. Amerika Birleşik Devletleri sabaha karşı ağır silahlarla Venezuela halkına karşı saldırısı kabul edilemez. Tüm insanlığın, sosyalist örgütlerin, sendikaların, demokratik örgütlerin emperyalizme karşı direnmesi amasız fakatsız sorumluluklarımızın en başında gelmektedir. Devrimci Emekliler Sendikası Çanakkale Şube Yönetim Kurulu.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun ABD emperyalizmi!
Kahrolsun
ABD emperyalizmi!
Kahrolsun.